Evet.
Özellikle de yüzde e, altın oran.
Evet.
E, bunda bir matematiği de var malumunuz. Bu konuda ne söylersiniz?
Evet. E, Şimdi bir yani oran orantı çok önemli yüzde. E, Ben yüz estetiği ile ilgili cerrahi uygulamalar da yapıyorum. Burun estetiği, kepçekulak estetiği gibi. E, Onun dışında cerrahi olmayan dolgu botoks gibi işlemler de yapıyorum. Burada birbirine oranlı olması gerçekten oldukça önemli. Mesela bir kişinin burnu çok güzel olabilir, dudağı çok güzel olabilir. Ama hani mesela bir çantayla bir ayakkabının birbirine yakışmaması gibi kendi birbirine yakışmayabilir. Aslında bu altın oran kavramı ilk olarak Orta Çağ'da saptanıyor. Bu matematikte, sanatta kullanılmaya başlasa, başlaması Orta Çağ'da matematiksel bir oran olduğu saptanıyor ve bu oranın evrenin matematiğinde de olduğu. Yani bir geyiğin boynuzunda, salyangozun kıvrımında, bizim D N A'mızda, işte uzaydaki yine yıldızların oranlarında filan böyle bir oran olduğu saptanıyor. Biz de estetik işlemler yaparken bu matematikten faydalanıyoruz. Bence çok önemli bir konu da kişinin yani kendi güzelliğinin farkında olması. Ben kadın hastalarıma da özellikle bunu söylüyorum. Hani kendini çirkin bulup güzel, güzel olmak için gelmek değil de kendi güzellikleri, kendi özelliklerinin farkında olup onu geliştirmek, onu öne çıkarmak. Yani herkese, herkesi bir aynı kalıba sokmak, tornadan çıkmış gibi bir şey yapmaya çalışmak değil. O kişinin kendi güzelliğini öne çıkarmak, kendi doğal kişiliğine uygun, herkesin mutlaka bakımlı olmaya, biraz daha güzel görünmeye ya da moralini yükseltmeye ihtiyacı var. Bu bence çok doğal. Yani böyle bir yeniliğe açık olmak çok doğal. Ama çok kişiyi baştan yaratmaya çalışmanın da bir anlamı yok. Kişinin, kişinin özelliklerine uygun, kişilik özelliklerine, yüz özelliklerine uygun, oranlarına uygun, doğal bir güzellik, beklentilerine uygun. Herkes çok doğal istemeyebilir, daha iddialı da isteyebilir. Onlara uygun bir çalışma yapmak gerekiyor.
Evet, e, efendim konuğumuz e, Esin Yalçınkaya, doçent doktor, kulak burun boğaz ve baş boyun cerrahisi doçenti, Ankara'da efendim kendisi. E,